Yargıtay Hukuk Genel Kurulu iki bin on yediye üç bin kırk esas ve iki bin yirmiye iki yüz kırk karar sayılı kararında erkeğe takılan takıların erkeğe, kadına takılan takıların ise kadına ait olduğu yönünde karar kılmıştır. Örneğin çeyrek altın, gram altın, cumhuriyet altını. Erkeğe özgü takıya örnek erkek saati. Bilezik, küpe erkeğe takılmış olsa bile kadına aittir. Takılar sandık ya da kesede toplanıyor ise paylaşım yarı yarıyadır. Düğünde takılan nakit parada Yargıtay emsal kararlarında tarafların gelenek ve görenekleri önem arz ediyorsa da uygulamada mahkemeler nakit paranın kadına ait olduğu yönünde karar vermektedir. Ziynet eşyası yani düğün takıları için boşanma davası ile ya da ayrı olarak dava açılabilmektedir. Bu dava aile mahkemesinde, aile mahkemesi olmayan yerde asli hukuk mahkemesinde açılır. Düğün fotoğrafları ya da C D'leri ile bilirkişi ne kadar altın takılmış miktarı, niteliği, değerini raporda belirtecektir. Altınların değeri bakımından dava açılış tarihi dikkate alınacaktır. Ziynet eşyaları ile araba alındı ise mal paylaşımı yönünden bunu bir örnekle açıklamak gerekirse araba iki yüz bin T L, ziynet eşya bedeli yüz bin T L ise bu yüz bin T L kadına ait olup geriye kalan yüz bin T L iki eş arasında eşit olarak paylaştırılır. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu iki bin on yedi on otuz sekiz esas iki bin yirmi bire dört yüz elli sekiz karar sayılı kararında şu şekilde bir ifade geçmektedir. <clears throat> Mevzuatımızda düğün sırasında takılan ziynet ile parasal değeri olan bütün eşyanın aidiyeti konusunda yazılı bir hüküm bulunmamaktadır. Bu nedenledir ki örf ve adet hukuku uygulanmaktadır. Yargıtay'ın yerleşik uygulamasına yaygın örf ve adet ile ülke gerçeklerine göre kural olarak düğün sırasında takılan ziynet eşyası ve paralar kim tarafından ve hangi eşe takılırsa takılsın, aksine bir anlaşmada örf ve adet kuralı olmadığı takdirde kadına bağışlanmış sayılır ve artık kadının kişisel malı olarak kabul edilir. Yani erkeğe takılan ziynetler ve paraların da aksi kanıtlanmadığı müddetçe kadına ait olduğu kabulü vardır. Söz konusu ziynet eşyasının evlenme sebebiyle gerek ailelerce ve gerek yakınlarca kadına gele-, geleceğinin güvencesi olarak takıldığı kabul edildiğinden emaneten takıldığı konusunda kadının bir kabulü olmadığı sürece genel kural kabul edilecektir. Artık ziynetlerin geri istenmemek üzere verildiği iddia ve ispat edilmedikçe bunları alan iade etmekle yükümlüdür.